Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacaktım ben? Şu yeni gelen savaşçı Melodi'ye Melodi. Ne? Melodi
Up, up and away!
yok lan. Oğlum Janet değil lan, Janet'in. Heh, burada.
Remember my name. Yeah!
Bir şey diyeceğim. Bu az önce ne dedidir?
Idol mode on.
Ne diyorsun lan garı? Bir dakika.
Let's go, Melodians!
Ustalığına bakayım. Ustalığı korkusuz var. Ama
Hello, my good fellas.
yani ilk ve Angel
Hush mode.
ilk ve Angelona geldi biliyorsunuz. O da kan susamış. Git kan iç o zaman. Melodi korkusuz.
K-pop don't stop till I reach the top. Mic check. 하나, 둘, 셋.
Bak bunun sesinde bir şey var. Müzik söylüyor. Ama yani benden Dur. Bir tane sesi vardı.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Yok lan bu değildi. Yok bu değildi.
음색 깡패 나가신다.
Ne oluyor?
오, 대박.
Ne diyorsun lan?
까불지 마. I might be your idol, but you don't own me.
Nerede? Oğlum lan o ses neredeydi dur. Bir tane kostüm vardı bunun. Sif Angelona diye. Ay Angelo demişim, Melodi. sekiz yüz lira yuh hepsinin nikahı da. Ben bunu krediler, benim kredim var. Skype açınca. Ama bence gelebilir he. Ben ona bin dokuz yüz verebilirim he. yüz on bir elmas. Skype zaten, Skype zaten e, yüz on bir elmas açılıyor yani. Daha şu anda altı yüz kredim daha var toplam. Sonra Bibi açarım. Buradan da Leon'u açarım.
Time to brawl!
Tabii oraya kadar gelene kadar ben buradan var ya Melodi açarım ben. Bibi'ye gelene kadar ben açarım da kulübümüz Ultra Krallık, gelebilirsiniz. De. Şimdi ben, ben Edgar'a yeni bir kostüm aldım. Maksimum seviyeyi fırçarız biliyorsunuzdur. Yani bir sürü var da. Ama yani bununki iki çarpı bin seksen ama dolan çarpılar.
Got a ticket to win, and I'm checking in.
Day and night cannot dwell together.
Mesela bununki üç çarpı bin yüz elli iki ama Edgar onu tek ama Edgar onu tekleyebiliyor.
You can't make me!
Ben de Edgar'da üç tane kostüm, iki tane kostüm var. Birisi kara maskeli, birisi de hızlı şarjör.
This is so lame. Wow, hardcore.
Ama şimdi şu yeni gelen Angelo yani Angelo onu demiş. Melo.
Big shout out to all my melody minions. For my melodians. 음색 깡패 나가신다.
Bu sesi biz. Ama arkadaşlar bir tane karakter var. Ondan daha iyi ses çıkaramaz ama. Onu sonra gösteririm de.
That was pitch perfect.
Oğlum bunun sesine ne oldu lan? Kalınlaştı. Kar... Kı... Kız yerine karı... Ba... Bayan... Yar... Konuşamadım bir anda da. Yedi gün içinde geliyor. O zamana kadar var ya. Ben bunu var ya.
도망쳐!
Oğlum bu yedi gün sonra geliyor.
Invisibility!
Ana Leon'a dek geliyor lan. Zaten kredilerim şey yetiyor ya Bibi'ye de. Skype. Ağzımdan ses çıkarmak ne güzelmiş lan. Evet, o karakterin sesi burada.
Remember, peeps, no points for second place!
Janet'in. Bence sesi oldukça iyi. Ama o sırada Max kimi o sırada Max Colette'in sesi. Colette neredesin lan? Nerede lan bu ka-
Brawl Stars forever!
Colette bir kız aslında, koleksiyoncu değil mi lan bu?
Brawl Stars forever!
Ha işte koleksiyoncu. Ama yani kız olmasına rağmen dişleri, konuşması cinli, cinli bayan. Ama neyse, melodiye geldik yine.
All kill! Woo!
Ulti, ulti, ulti dikici.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Oğlum o sesi bulamadım lan.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Neredeydi? Bulamadım lan o sesini.
Idle mode on. Mic check. 하나, 둘, 셋. Melodians, are you ready to rock? That was pitch perfect.
Neredeydi o?
Let's go, Melodians! K-pop don't stop till I reach the top.
Ha burada bu K-popçu. O bacaklarını var ya koparıp senin. Ama neyse. Sonra buluruz. O zaman Edgar'la bir savaş topu iyidir.
Back on the grind.
Hadi bak. Bir sekiz kupa en azından bir alalım Edgar. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha, yine şu var. Oğlum her ekranda da şu K-popçu mızrakçı olmasın. Mızrakçı demişim, şarkıcı.
Boring.
Sesini birazcık çok duyuluyor çünkü. Ananı.
Yikes.
Ya Dynamike senin lan. Ay yok, aksesuar lazım. Sen ananı sikeyim. Ananı öldüm öldüm öldüm. Heh, kaybettik. Ana, telefon düşüyor.
Uh, back on the grind.
Olmadı ya. O görmezci açtılar kahpeler.
Don't touch the scar.
Ne vuruyorsun lan? Sen de uykucu ben de. Anarız. Hadi Leon. Hadi ay. Edgar senin ben yapacağın işi ta. Edgar ne yapıyorsun ya? altı yüz yetmiş beş.
Uh, back on the grind.
Şurada ara dokuz bin üç yüz on ikide kaldım ya. Bu sefer arkadaşlar hatırlıyorsanız ben şey hangisiydi lan? Ha, o başka kulüpteydi. Ben yeni bir kulüp açtım da o hesap gitti. Bu hesabı. Bu hesaba tekrardan giriş yaptım. Hatırlıyorsunuzdur, bu hesap Lervelo ilk videomda açıklandıydı. O zaman şimdi yar şu ağzı açık şarkıcı
Remember my name. Yeah!
senin adını. Oha. Benden daha iyi ya sesini çıkaramazsın brother. Harbi bu benden daha iyi ses çıkaramaz. O ağzı. What the fuck, nereye geldim lan? Ben bunda var ya yarım saat uğraşırım.
For my Melodians.
Bak nota vardı ya, şu ağzı açık, dili açık. Dilini al var ya ağzının içine sığdır sığdır sonra patlat öl geber am. Bak şimdi oğlum gel. Oğlum bak bunun etrafında niye meylan dönüyorsunuz lan? Kölesi misiniz? Şunda dişleri ayrı, nereye ısıracaksın seni kapçık? Ana. He. Bu normal hiper şarjı yok. Bunun hiper şarjı gelse oğlum. Üç tane zaten kullanımı var. Hatta eğitim alanında deneyebiliriz. Aslında güzel bir savaş. Değil.
Melodians, are you ready to rock?
Ne diyorsun lan?
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Ses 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 ses. Aha da oldu.
Nota yok oldu.
Let's go, Melodians!
Bak nota geldi ya. Şu üç nota geldiği anda ultiyi basayım. O notalar da vuruyor ya. O çok iyi bak. Oğlum ben bunu... Sutu. Oğlum yoksa bu Sutu mu? Oğlum Sutu'nunkini çalmış gibi olmadı mı?
눈 청화 타임.
Oğlum ortadaki... What the... Allah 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 Allah.
Remember my name. Yeah!
Ay ya dedi. Oo geçemedim.
Remember my name.
Hop hop fake atıyorum. Hadi vur.
발진 뭐야?
Ulan yanlışlıkla veledi öldürdü. Ay geliyor. Koşuşa bak lan. O sırada benim mahalledeki koşuş. Dındırı dındırı dındırı.
Let's go, Melodians!
Oğlum bundan bir tane mi kaldı? Şu orta mızrakçı götlere gidelim.
은색 깡패 나가신다.
Korece konuşuyorum. Korece mi Amerikanca mı ne konuşuyor?
Let's go, Melodians!
Sesi bir Amerikanca oluyor. Bir Korece oluyor. Ne oluyor oğlum anlamadım ki. Sakın ölme. He.
Shooting stars!
Hayır doğmayın doğmayın doğmayın. Doğma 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 doğma. İkisi gitti bile.
눈 청화 타임.
Hı. Oğlum var ya ultiyle çok iyi öldürüyormuş aslında. Ama bak.
Don't miss the show.
Gel gizlice konuşak senin. Boş kafalarda. Evet. Çok boktan bir video oldu şu an. Var ya dokuz dakikadır bununla uğraştım. Bir oyun bile oynayamadım lan. Hadi bir bunun beş dakikalığına bir oyun oynayalım. yirmi dokuz elmas mı? Ya şu hiper şarjını da ben alamadım. Ha, o sırada bu. Bu da savaş topu çok iyi gidiyor. Ay banyo yaptım, başım ağrıyor. Aman. Aha iki efsanevi bir gizemli. İki ender. Yok lan üç. Üç tane ender. Üç ender. İki efsanevi bir gizemli. Bu takım var ya bize uçar. Hop Mortis amca nereye geliyorsun lan? Cadılı Bayram'ın Cadılı Bayram'ın torunu mızrakçı göt. Ya oğlum ultiyi oraya yapmayacaktım. İşte Mortis'le Spike arasında da ben çok seviyorum. Mortis.
Ohat. Oha.
You wanna brawl?
Al işte gene kaybettik. Al işte Mortis'e bak ya. Mortis çok gıcık bir karakter.
Don't mess with the
Spike nereye geliyorsun amca? El Primo senin götten. Hadi. Hadi. Topu niye alıyorsun lan kapçık?
Stop it! Go!
Al.
Don't mess with the bull!
Aga ya. Aga. Aga. Aga ya bizim Primo da oyunu oynayamıyor. Ah gol.
Defeat!
Ya da var ya haberi gol yiyoruz.
You wanna brawl?
Bu sefer ne alacağım biliyor musun? Hiç sevmediğim karakter. Sesi bir garip yani. İşte bu knockout da çok iyi gidiyor ama o elindeki çekiç mi ne, onu al kaskına sok, tamam mı? Beyinsiz bir varoş ol. O sesinde birazcık kız. Var ya geleceğim buradan bazılarına bir sokacağım onu.
Friend.
Ha arkadaşlar bir tane daha gizem var. Mesela
Where will I put my friend?
dur lan buradan girmeyeyim mi? Ama buradan girip de ne?
Great spot!
Şuradan. Şu.
Say hello to my little friend.
Bu vardı ya.
Say hello to my little friend.
Bu Lola'da da Lola'da da geçerli.
Hola, darlings.
Şu.
Say hello to my little friend.
Yani bir benzerler var.
Oh, say hello to my little friend.
Orada ne var? Ha bir de şey var diyor, o neredeydi onu bulamadım. Ha arkadaşlar bir de Nani ile Pearl kız ya. Ama şimdi Nani'de şey var ne? Ee, şuradaki e, bu şu vardı ya. Şu şu. O Jessie'de de var. Yani ama Jessie de kız.
Yes!
Jessie kız. Nani kız. Pearl da kız. O sırada oğlum Barley, Rico falan niye kız değil? Ben onları kız zannediyordum. Ama yani ah. Anne hiçbir savaşçı olmadığı için de bakamıyorum.
Flower.
Nani?
Nani'nin en sevdiğim kostüm, en dekorasyonlu kostüm bence. İyi hadi. Görüşürüz. Yani o o melodiyi de bir soka... Tövbe estağfurullah. Yani
Mic check. 하나, 둘, 셋.
bak mikrofonu atıyor ya. Oradan tutup sanki hiç görmemiş gibi. Onu nereye sokuyor? Bak.
어, 폼 미쳤다.
Bak onu alıyor, bir yere gizliyor. Sonra uçuyor, geri geliyor, onu elinden çıkarıyor. Onu nereye sokuyorsun bacı?